Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Videomuza beceri kitaplarını okutarak bir giriş yapalım. İnşallah şanslı güzel bir video olur bizim için. Dehşet de bulamadım. Şimdilik keskinliği ve büyülü zırhı bir okutalım bakalım. Başarılı olabilecek miyiz? Ee, keskinlik başarısız oldu. Büyülü zırh başarılı. Bir kitap sonra M dört olacak. Bu keskinliği geliştiremiyoruz maalesef. Sürekli başarısız. Aslında bu video daha erken gelecekti ama maalesef görüntü kalitesiyle alakalı problemler olduğu için video gecikti. Benim bir günüme mal oldu bu problemler. Ama neticede problemi çözdüm. Artık eskisinden daha iyi videolar olacak inşallah. Bu arada gördüğünüz gibi kırk level bir tane çar kastım arkadaşlar. Zırhımızın efsununu değiştirmek için. İnşallah üzer-, üzerindekilerden daha iyi oranlar yakalayabiliriz. Eski efsunları da hemen göstereyim. on S P absorbe var, bin E P var, on çiftel var, on da şimşek var. Bir H P ve H P absorbe denk getirebilirsek bizim için şahane olur. Hemen ilkini bir atalım bakalım ne getirmişiz. beş H P absorbe. Keşke yanında H P de olsaydı. Sağlık olsun, ikinciyi atalım. Ne gelmiş? H P'yi yine bulamamışız. on yansıtma var. beş H P absorbemiz var yine. on büyü var. Sonuncuyu da atacağız. İnşallah H P ve H P absorbe bunda gelir. Hadi bakalım. iki bin H P geldi. on beş saldırı değeri gelmiş. on yelpaze, on bıçak. Eh, yansıtma şansı da üç gelmiş. En azından bin H P iki bin oldu. on beşte saldırı değeri geldi. Eskisinden çok çok daha iyi. H P absorbe bulamadık ama onu da ileride belki deneriz. Belki de bunu olduğu gibi kullanır. Daha sağlam bir zırhı satın alırız. Şimdilik kalsın böyle. Yançar'ın E T P görevini bu sefer işkencecilerde yapacağım. Hem E T P'leri düşürürken, e, lanet kitabı da düşürürüz burada şansımız varsa. Biyolog görevi için bize lazım. Fazlası düşerse de satarız. Bu arada bu çarın da artık X P'ni bağışlamayacağım. otuz levelde tutmaya çalışıyordum ikinci köyde taş kestiğim için. Bundan sonra bağışlamayacağım. E T P görevini hallederken level aldığı kadar alsın. elli level olursa bunun da günlük görevinden faydalanırız. Hem kuşağı hem de peti attım ben yan karakterime rahat rahat kesebileyim diye. Bir bakalım bunlar da rahat rahat farm yapabiliyor muyuz? Oo, çok rahat. Kuşak sayesinde baya baya götürüyoruz. Ben biraz takılayım bakalım. İnşallah iyi miktarda E T P ve lanet kitabı alabiliriz. İlk lanet kitabımızı da almayı başardık. Bu arada korların biri tamamlandı. İkincisine doğru gidiyoruz. Bir tane de okey kart setimiz var. Gayet güzel gidiyor her şey. Eldiveni tak çıkar yapınca bayağı iyi miktarda lanet kitabı aldık. Şimdiden dört tane oldu. E T P kaç tane tamamladık?
Ondan haberdar değilim. Bir bakalım şöyle. Ne kadar kalmış? Kalan dört diyor. Daha ikinciyi tamamlayamamışız. Düşünün yani. Ona rağmen dört tane lanet kitabı almışız. Eldiven sayesinde bu kayın kütükleri falan da gayet güzel miktarda düşüyor. Biraz biriktirelim bakalım. E T P görevimizi tamamladık. Bu arada altı tane de lanet kitabı düştü. Gayet iyi bir miktar. Görevde kullanırız. iki tane okey kart seti var. Bir tane de Yutnori oyun tahtası var. Ben şu oyunları bir oynayıp tekrardan geleyim. İlk setten gümüş almayı başardık. <laughs> Ama ikincisini oynayamadım maalesef. Karakterimizde para bitmiş. Yutnori'yi de oynayamayacağız. Daha sonra ben bu hesaba para atar. Bu kalanları da oynarım. Junkrat bölgesine geldim. Biraz da burayı farmlayalım bakalım. Bir K D P dolunay alabilecek miyiz? Açıkçası ben uzun zamandır bu oyunu oynayan biriyim ama burada ilk defa K D P ve dolunay düşürmeye çalışacağım. Daha öncesinde hiç gelip uğraşmamıştım burada. İlk olacak. Ben de meraklıyım açıkçası. Biraz deneyelim bakalım. Karakterimiz de on level. Bütün itemleri ben buna attım zaten. Burada zorluk yaşayacağımızı zannetmiyorum. on beş level yapsak burada zaten yeterli. Buraya iyi diyeni var, kötü diyeni var. Hani deneyip bir görelim bakalım. Nasıl kesiyoruz? İlk önce onu bir görelim. İyi, gayet güzel. Tek atıyoruz. Drop'u da sanki bayağı iyi gibi. Hemen keser kesmez itemler akmaya başladı. Bir, bir saat, iki saat iyi giderse üç saat falan burada farmlamayı düşünüyorum. İtem düştükçe ben tekrardan kayda girerim. on bıçak savunmalı bir bakır kolye düşürdük. altıya basarken yakarız zaten. Keşke kılıç savunmalı olsaydı, yine işimizi görebilirdi. Bir tane de gümüş bilezik aldık. Burada K D P veya dolunay alamasak bile takı oranı gayet iyi. Bambu derisi ayakkabı da düştü. Bunlar lazım zaten, artı basacağız. Siz bir durun. Önce şunları bir temizleyelim. Zaten lazım, bunlara artı basacağız. Gayet de güzel atıyor burada. Gümüş bilezik de birikirse hepsine birden artı basarız. Biraz daha devam edelim bakalım. İlk ortalamalı silahımız geldi arkadaşlar. K D P veya dolunay alamadık. Sonbahar yelpazesi geldi. Ortalaması da on üçmüş. Hadi bakalım, şansımız açılıyor galiba. İnşallah diğerlerinden de düşürebiliriz. Şansımız yelpazeden yana açık galiba. Bir sonbahar yelpazesi daha geldi. Ortalaması yirmi üçmüş. Fena da değil ha, gayet iyi. Koleksiyon kartını da alalım. Eldiveni de çıkarayım. Eldiveni bu arada tak çıkar yaparak kullanıyorum arkadaşlar. Drop'umuz yüksek olsun diye. Hadi biraz daha devam edelim. İnşallah bir K D P veya dolunay alabiliriz. dört zekalı bir gümüş çan çıkardık. Gayet güzel oldu. on iki zekanın yerini tutmaz tabii ama hiç yoktan iyidir. Şamanımızda kullanırız. Sonbahar yelpazesinden başka bir şey atmayacak galiba burası bize.
Hala devam ediyor yelpaze atmaya. Üçüncü de geldi. Hemen bir alalım bakalım ne varmış. Altı beceri. Bakırçana da bakalım. Mistiklere karşı iki güçlü. Okey koleksiyon kartını alıp biraz daha devam edelim. Bir tane de okey kart seti yapmışız. Yine bir sonbahar yelpazesi. Bakalım bunun ortalaması nasıl bir şeymiş. Ortalama eksi beş, beceri de beşmiş arkadaşlar. iki saate yakın oldu buradayız. K D P veya Dolunay alamadık maalesef. Hasılat burası. dört tane sonbahar yelpazesi var. Şu gümüşçan güzel oldu. dört zeka var üstünde. İşimizi görür. Bir gümüş bilezik, iki bakır kolye, bir tane de beşgen aldım. Altın bezel ayakkabı, bir tane de bambu derisi ayakkabı var. İki tane de okey kart seti yapmışız. Ben şunları bir oynayıp geleyim. İkisinden de gümüş okey sandığını almayı başardık. Gayet güzel oldu. Şu yelpazeleri de yakalım. Envanteri şişirmesin boşu boşuna. Artı dokuz yapabilirsek de şamana hediye ederiz. Hiç zannetmiyorum gerçi ama yine de bir bakalım. Artı dört. Artı beş olur mu? Artı beş güzel. Hepsini şöyle bir tek tek artı beş yapmayı deneyelim. Sonra yukarı doğru çıkarız. Daha düz demircide artı dokuz item yapmışlığımız yok şimdiye kadar. Lonca demircileri zaten yok. Bu da gitti. Muhtemel beşte altıda takılacağız gibi. Yine lag var oyunda. En azından sen de artı beş ol da ikisini birden deneriz. Oldu. Gayet güzel. Hadi altı. altı yaptı. Sen geçer misin? altı. Fena gitmiyor şimdilik. Derken yedide gümledi. yedi. sekiz ol. Maalesef olmadı. Şamanımıza bir hediye edemedik. Günlük görevden korumuzu da alalım. Ejderha taşını geliştir diyor. Şu yakutu atalım yukarıya. İyi güzel, o da yontulmuşa geçti. Korumuzu da alalım. Pencereyi kapatıp bir açalım bakalım ne varmış. Yontulmuş ejderha elması. Gayet güzel. Yine yontulmuş verdi. E T P görev için maymun zindanına geldim. Ben biraz tereddütteydim. Önceden oyunun silahıyla takılıyorduk. Gayet rahattı. Dolunay'a geçince acaba yine aynı rahatlığı bulur muyuz diye. Ama Dolunay'da fena iş çıkarmıyor. Gayet iyi. Rahat rahat kesiyoruz. Mavi pot almayı unutmuşum ben bu arada yanıma ama pek de sorun değil. Ha, bilekliği bir de unutmuşum. Ben yan, <laughs> yan çarda bilekliği unutmuşum. Ondaki S P yenilemeye güveniyordum. Maalesef tekrardan dönüp bilekliği almam gerekecek. Bilekliği aldım. Maymun zindanına tekrar dönerken yol üstünde bir tane de gölge metni buldum. Keselim bakalım, inşallah bir şey alırız. Bir tane E T P geldi. Maalesef boş. Bu da son gölge metni kesişimdi. Artık kesip ziyan etmeyeceğim taşı. elli yedi leveliz. Pek bir şey atmıyor bize. E T P görevimizi tamamladık. Bir tane de okey kart setimiz var. Şunu da bir oynayalım bakalım. İnşallah gümüş altın bir şey alabiliriz.
Şu biri gönderelim. sekiz sekiz dördü göndereceğiz. bir yine gitsin. üçü gönderelim. altı yedi sekiz. Çok güzel. Hepsini böyle seri altı yedi sekiz yapabilirsek beşleri göndereceğim ben. Sarı altı yedi gelirse gayet güzel olur. altı yedi sekiz. Sarılar gelmeye başlarsa şahane olacak. Aynen. Şu dörtleri gönderelim, hiç gerek yok. altı geldiği zaman zaten alacağız. altı yedi sekiz, üç yüz puanı tamamladık. Başka per yapabiliyoruz mu buradan? Yapamıyoruz. üç yüz puan. Allah bereket versin. Gümüş okey sandığını kaptık yine. Şu anda kor etkinliği devam ediyor. Bakalım inşallah alabiliriz. Kor etkinliği önemli. İyi miktarda alabilirsek antika denemesi yapabiliriz. Elimizde de biraz var zaten. Beceri kitabı var. İlk metin taşından alabildik mi? Alamadık. Ayakkabımız varmış. Bir bakalım. Efsun var mı? Efsun'u yok. Devam edelim. İki metin taşını yan yana bulduk. Diğeri üzüntü ama muhtemel level'ımız on beş oldu. Ondan etkinlik itemini alamayız. Bir önceki beceri kitabını da göstermeyi unuttum. Kırmızı kurt ruhuydu arkadaşlar. Savaş metni de kırılmak üzere. Hadi bakalım inşallah almışızdır bundan. Tahta ayakkabı varmış. Başka bir şey. Evet, Kor Draconis ilkini aldık. Şahane oldu. Ayakkabıda bir şey var mı? Ayakkabı da yok. Kart kaplan postunu alalım. Kurt postunu da alalım. Şu üzüntü metnini de bir keselim bakalım. Belki şansı alırız. Ama beş levelden fazla fark olduğu için zannetmiyorum bundan bir şey alacağımızı. Zaten tek yedi üzüntü metni de. Bambu derisi ayakkabı gayet güzel. O da lazım bize. Beceri kitabı bile atmadı. Bambu derisinde ne varmış? iki kat yank düşme. yüzde dört. Oran kötü. Üzüntü metninden koralamasak da kılıç çevirmemizi aldık. Güzel B K'larla gidiyoruz. Hadi bakalım inşallah bu etkinliği de boş geçmeyip bir tane hava kılıcı alabiliriz. Devam edelim. Bir savaş metni daha bulduk. Hadi inşallah bir kor daha alırız. Simya altyapımız var. Bundan ortalama bir miktarda bile alsak, üç dört tane bile alsak işimizi görür. Her türlü antika denemesi yapabiliriz diye düşünüyorum. Kor var mı? Kor yok. Şu koleksiyon kartlarını bir toplayalım. Ayakkabı, takı, herhangi bir şey. Kaplan postu var, onu da alalım. Burada da varmış. Beceri kitabı neymiş? Güçlü beden. Gayet güzel. İlk önce kılıç çevirme, peşine güçlü beden. İyi gidiyoruz. Bugün yine çift metin taşı bulma konusunda şanslıyız. Bu seferki üzüntü de değil. İkinci de savaş metni. Gayet güzel. Hemen bunu kesip diğerini hallederiz. Zaten on beş level olduk. Taşlar tek giyiyor on beşlikte dahil. yirmiliğe denk gelmedik daha.
Koleksiyon kartlarını bir alalım. Kor var mı? Kor gözükmüyor. Beceri kitabımız saldırı artıymış. Bu sefer iyi bir kitap denk gelmedi. İkinci taşı da kırdık. B K'yı alalım. Kor. Bakalım şöyle. Kor gözükmüyor. Herhangi bir, bir takı var mı? Onlar da yok. Beceri kitabı da karanlık koruma. İkinci kor da savaş metninden geldi. Şahane oldu. Hemen alalım. Beceri kitabı da vardı. Yanlış görmediysem eğer. Evet, beceri kitabı da var. Neymiş? Kutsama beceri kitabı. Bir önceki metin taşından da kutsama çıkarmıştık. Şamanı ihya ediyoruz. Gayet güzel oldu. Beceri kitaplarından yana bugün bayağı ballıyız arkadaşlar. Bir tane de öfke geldi dövüş metninden. Şahane gidiyor. Şu anlık sadece şey kaldı. Büyülü keskinlik ve hava kılıcı kaldı. İkisini de alırsak on numara olacak. Yine iki metni yan yana bulduk. Biri üzüntü, biri dövüş. Bundan B K alabiliriz inşallah. Aynen B K'mızı da aldık. Etkinlik itemi ne olur ne olmaz yine de bir bakalım var mı? Yokmuş. Beceri kitabı ne? Saldırı artı. Hemen dövüş metnini de keselim. Dövüş metni de kırıldı. Beceri kitabımızı alalım. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Bir tane küpe var. Küpe de efsun yokmuş. Büyülü zırh beceri kitabı gayet güzel. Bugün beceri kitapları şahane geliyor. Hemen peşine bir dövüş metni daha bulduk. Çarı da on beş yaptığımız iyi oldu aslında ya. Üzüntü metninden drop'umuz gitti ama taşlara da tek atıp geçiyoruz. Dövüşten de zaten banko beceri kitabımızı alıyoruz. Ee, kor maalesef yok. Beceri kitabı da hızlı saldırı. Vicdansız savaş metni gitmiş. Çadırın arkasına düşmüş. Ulaşamıyoruz da. Şuradan deneyelim. Benim bildiğim buradan da geçilmiyor ama maalesef geçilmiyor. Topların önünden geçiliyor mu? Buradan da geçilmiyor. Şu köşeden maalesef. Daha, daha önce de buraya bir tane düşmüştü. Kesememiştik. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Çadırın arkasındakini kesemesek de az ileride bir savaş metni daha bulduk. Telafi etti. Bir tane bambu derisi ayakkabı düşmüş. Onu unutmayalım. Beceri kitabını alalım hemen. Kor var mı? Sanki yok. Ayakkabıyı alalım. Okey, koleksiyon kartı bir tane de şurada var. Bunu da alalım. Ayakkabı efsunsuz. Beceri kitabı da kırmızı kurt ruhuymuş. Yine bir öfke B K geldi. İyi miktarda kor alamasak da beceri kitapları cuk oturuyor. Gayet güzel beceri kitapları alıyoruz. Böyle devam inşallah. Üçüncü koru alamadık ama bir kılıç çevirme daha aldık. Bu etkinlik bize kor olarak değil beceri kitabı olarak döndü. Olsun. Bizim de şansımız bundan yanaymış. Gayet iyi şu ana kadar. Üçüncü koru da aldık nihayet. Yine savaş metninden. Başka metinlerden alamadık bugün. Ee, beceri kitabı da tekrarlanan atışmış. Üç tane fena sayılmaz. Dördüncü koru da almış bulunmaktayız. Yine savaş metni. Şu eldiveni de bir çıkaralım.
Beceri kitabı da vardı. Şimşek atmaymış beceri kitabı da. Etkinlik bitmek üzere. Ben de birazcık yoruldum. Bıraktım artık metin taşı aramayı. dört tane kor alabildik. Çok iyi bir miktar değil. Çok kötü de değil. Ama olsun. O arada gayet iyi beceri kitapları aldık. iki tane kılıç çevirme var. iki tane öfke var. Büyülü zırh falan aldık. Yani bizim için iyi bir etkinlik geçti diyebiliriz. Biriken korlarımızı da bir açalım bakalım. Belki bir simya denemesi, antika denemesi yapabiliriz. İnşallah Yakut'tan bolca gelir. Antika Yakut geçirirsek şahane olur. Yeşim, elmas, Yakut da hiç yok gibi sanki. <laughs> Sonkilerde hiç Yakut göremedim. Hemen bakalım ne kadar gelmiş. Elmas bayağı gelmiş. İyi, Yakut da fena değil. Yeşim en fazla Safir'e gelmiş. Grena'dan bayağı az. Olsun, zaten pek önemi yok. Altyapıyı göstereyim ben size. Yontulmuş bunun elmastan iki tane var. Bir tane de enderi var. Yakut'un enderi yokmuş. İki tane yontulmuşu var. Yeşimin bir yontulmuşu var. Bir tane de enderi var. Safir'den ender yokmuş. Bir tane yontulmuş var. Grena'dan bir yontulmuş. Bir tane de ender. Bunda da bir ender olması lazım. Aynen. Yontulmuş var mı? Yontulmuş da var. Gayet iyi. Ben bunları endere kadar atayım. Daha sonrasında antika denemesi yaparız inşallah. Ender atma işi bitti. Ben hepsini göstereyim. Elmas'tan üç tane ender var. Yakut'tan da iki tane var. Gayet güzel Yakut'u deneyebileceğiz yine. iki tane yeşimden var. Safir'den bir tane var maalesef. Onu deneyemeyeceğiz. iki Grena'dan, iki tane de Onyx'ten var. Hepsine bir deneme yapabileceğiz. Şahane oldu. İnşallah iyi miktarda antika alabiliriz. Onyx'le başlayalım o zaman. Bismillah diyelim. Hadi bakalım. Maalesef Onyx'i geçiremedik. Grena ile devam edelim. Grena'mız geçti mi? Gayet güzel. Grena'yı antika yaptık. Ee, Safir yoktu. Yeşim'i deneyelim. Yeşim'in fiyatı da gayet iyi. İnşallah bu da geçer. Yeşim de geçti. İkinci antikamızı aldık. Elması deneyelim. Elmastan sonra da en sona Yakut'u deneriz. Hadi bakalım. Şahane. Elmas da geçti. Dört tane denedik. Sadece birinde patladık. Gayet güzel. Üç tane antikamız oldu. En önemlisine geldik. Bunun geçmesi lazım. Geçerse e, dört won'a yakın bir fiyatı var. Biraz daha arttı fiyatlar şu an antikaların. Hadi bakalım Yakut. Hadi. Mükemmel. Mükemmel ya. Bugün simyadan yana gerçekten şanslıyız. Yani bir tek on x patladı elimizde. Diğer hepsinden antikayı aldık. bir, iki, şöyle üç. Bunda yoktu zaten. Şöyle dört. Muazzam kar yaptık arkadaşlar. Biyolog görevimizi de teslim edelim. İnşallah kabul eder. Şahane, kabul etti. on tane kaldı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.